Merhabalar. Biz seninle ne zaman karşılaştıysak o zamandan itibaren geçerli bu video. Zamansız zamana niyet ediyorum. Aklınızdaki kişiyle ilgili bilmeniz gerekenler neler? Onlarla ilgili soru soracağım. Şimdi e, odaklanın bakalım bu konuya. Aklınızdaki kişiyle ilgili. Evet. Bakalım aklınızdaki kişiyle ilgili, aklınızdaki kişinin gündeminde neler var? Bunu soralım arkadaşlar. Gündeminde neler varmış bakalım. Evet. Oo. Aklınızdaki kişinin gündeminde diyor ki net kararlar alması gerektiği, duygularını katmadan ilerlemesi gerektiği, yeni bir düzen kurmakla ilgili biraz endişeleri var. Özellikle bu aile hayatıyla ilgili olabilir, iş hayatıyla ilgili olabilir. Ee, daha sağlam basacağım, daha iyi şekilde ilerleyeceğim ve geçmişte ne gibi sıkıntılar varsa beni alıkoyan, geri koyan diyor. Bununla ilgili bitirmeyi hedeflediği bir şey var. Ama bitip bitmeyecek konusunda da arkadaşlar şöyle diyeyim, e, çok endişeli. Bitecek mi, bitmeyecek mi diye kaygılı. Evet, bunu yapması gerektiğini biliyor fakat çok da emin değil. Yani şöyle diyeyim, daha çok bir düzen kurmak, bir yeni bir başlangıç yapmakla ilgili bir sorunu var. Evet, şimdi bakalım. Aklınızdaki kişinin aşk hayatında neler varmış güzellerim, bir bakalım. Aşk hayatında neler var? Bakalım. Güzellerim şöyle diyeyim. Aklınızdaki kişinin aşk hayatında e, duran bir dönemden bahsediyor. E, size gelmek istemiş olabilir ya da duygularını açmak istemiş olabilir ama bunu geride bırakmış. Duran bir dönem ama bir şeylerin de farkına varmış güzellerim. Yani bir şeylerin farkında, bir uyanış, bir sırların ortaya çıkması, bir şeylerin ortaya dökülmesi, bir uyanış yaşamış ve bir aksiyon alma eyleminde aşk hayatı ile ilgili. Hani eğer bir hata yaptıysa size karşı ya da genel olarak aslında bu romantik birisi olduğunu da gösteriyor. Duygularını açabilen, fakat bir yerde de şöyle diyeyim, aksiyon alması gerektiğinin de farkında güzellerim. Evet. Şimdi bakalım.
Şu an beni dinleyen arkadaşlarıma, canlarıma karşı, yani dinleyen kişiye karşı hisleri neler bu aklınızdaki kişinin size karşı hisleri neler, onu öğrenelim. Bakalım nelermiş bakalım. Aslında şöyle diyor, evet eğer siz bir kadınsanız canım benim, diyor ki sizi gerçekten hani çok güzel görüyor, çok alımlı görüyor, çekici buluyor. Ee, size de bir haber göndermekten de bahseder. Göndermeyi de düşünmüş ve bu konuda sizle ilgili bilgi de alıyor, alabiliyor bu insan. Yani birilerinden, arkadaşlarınızdan eğer bir ortak bir arkadaşınız varsa e, sizden haber de aldığını gösteriyor ve son derece çekici bulduğunu söylüyor. Fakat diyor ki şu an için hiçbir adım atacak durumda değilim. Gerçekten o kadar üzgün ve mutsuz hissediyorum ki diyor. Sensiz de çok da iyi durumda değilim diyor arkadaşlar. Bakalım canlarım. Şimdi diğer soruya geçelim. Bu ilişkide siz niye birlikte değilsiniz? Niye şu an uzaktasınız? Bu durumu değerlendirelim. Sebebi neymiş bakalım? Evet güzellerim. Çünkü diyor bazı duygularım vardı, bazı düşüncelerim vardı fakat bunu hiçbir zaman paylaşmadım. Yani hep içimde tuttum, bastırdım sana olan duygularımı. Aslında sana olan duygularım o kadar çok ki diyor. Ama bunu bastırmak zorundaydım, içerimde dengelemek zorundaydım. Ve diyor geçmişte yaşadığım başka bir ilişkiyle ilgili, sizle ilişki değil, başka bir ilişkiyle ilgili bir öç alma, bir intikam enerjisi. Yani o kişiyi unutmuş ama canlarım diyor ki unutamadığım şey onun bana yaptıkları beni bu duruma soktu. Ondan intikam almak ve öç almak hissi beni e, bu durumdan alıkoydu. Aslında sana karşı duygularım var fakat söylemedim.
Bu geçmişteki ilişkide beni mahvetti. Onu unuttum fakat intikam hissi halen içerimde diyor. Ve diyor ki aynı zamanda mecburen ailemle ilgili bazı konularda bir şehir değişikliği ya da bir yere gitmem gerekiyordu. Ya da bu ilişkiden ayrılmak zorundaydım. Çünkü burası çok fazla karışmıştı. Durgun sulara gitmem gerekiyordu. Kafamı dinlemem gerekiyordu. Ve aile konusuyla da ilgili mecburen ya da iş değişikliğiyle ilgili bunlardan bahsediyor canlarım. Evet. Bakalım. Güzelim, sizin için niyetleniyorum. Bu ilişkide neyi bilmen gerekiyor? Bakalım. Bu ilişkide neyi bilmen gerekiyor? Bir bakalım. Neyi bilmen gerekiyormuş? Ah bak, bir ayrılış. Güzelim diyor ki eğer bir ayrılık yaşadıysanız bu mecburen olan bir ayrılık olmuş. Fakat diyor ki her ne kadar mecburen gitmiş olsam da aklımda sen varsın. Tekrardan bir araya gelme düşüncem var. Sana karşı gerçekten uygun zamanda uygun hamleyi yapmak için zaman kolluyorum. Bir fırsat kolluyorum. Evet, seni terk ettim. Bu mecburen bir durumdu. Mecbura kalmıştım. Sen bunu bilmiyorsun ama diyor. Sen bu nedeni bilmiyorsun. Seni terk ettim ama öyle sebepsiz yere terk etmedim. Mecbura kaldım ve sana bundan bahsetmedim. Ama şunu bilmen gerekiyor. Gerçekten seninle birlikte bir yuva kurmak ya da ciddi bir ilişkiye tekrardan başlatmak istiyorum. Fakat şu an bir eylem için hazırlık yapıyorum. Uygun zamanı bekliyorum, uygun zamanı kolluyorum diyor. Evet canlarım. Bu ilişkide diyelim, ikinizin ilişkisinde olası gelecek potansiyeli nelerdir? Bakalım bir. Bu ikiniz bir ilişki başlarsa olası gele-, gelecek potansiyeliniz nasıl ilerleyecek? Bununla ilgili kart çekiyorum güzellerim. Evet, bakalım. Şöyle diyor, evet bu ilişkide diyor bir takım açgözlülük yaptım. Her şeyi bir anda istedim. Bir taraftan ilişkimi de yürütmek istedim. Bir taraftan kariyerimle ilgili diyor. Bir sıkıntılar oldu. Hepsini bir arada yürütmek istedim. Ama bundan çok pişmanım. Sensiz gerçekten böyle çok zor durumlar yaşıyorum. Ama merak etme, bu ilişki yeniden başlayacak güzellerim. Bakın, her ne kadar zorluklardan geçseniz de sonunda bir fırsat gelecek ve tekrardan bir araya gelme potansiyelinizin olduğunu gösteriyor.
Bakalım. Peki güzellerim, diyelim ki bu ilişkiye dair senin bilmen gerekenler ne? Canlarımın bilmesi gereken ne bu ilişkiye dair? Bir üç kart çekelim. Merak etme diyor. Bu insan, eğer aklındaki insan biriyle, birileriyle görüşüp e, bu konuyu açacak, arkadaşlarından tavsiyeler alabilir ve bu durum onu e, bir harekete sokacak. Bu konuda da şöyle diyeyim güzellerim, canlarım. Diyor ki bunun için elimden geleni yapacağım. Kılıç şövalyesi çok güzeldir. Aklına koyduğunu yapar ama diyor ki evet, bu konu için elimden geleni yapacağım. Bir farkındalık oluşacak bende, bir uyanma oluşacak ve bunu herkes bilecek. O yüzden şu an biraz sıkmayın, bekleyin ve zaten bu insan görecek her şeyi, görmesi gerekeni zaten görecek. Merak etme, bu sistemin sana vermiş olduğu bir şey diyor. Bu ilişki potansiyeli de bunu bilmen gerekiyor. Biraz kafa dinlesin, biraz e, farkındalık oluştuktan sonra size gelebilecek canlarım benim. Evet. Peki şunu soracağım, son sorum olsun. Aklınızdaki kişinin sizden gizlediği şey ne, bilmesini istemediği şey ne diyelim bakalım. Oo, kıskançlık. Bak güzelim, bir şey söyleyeyim mi canım benim? Aranızda diyor çok fazla bu kişi sizi inanılmaz derecede kıskançlık enerjisi çalıştırmış. Çok kıskanmış. Siz neler yaptınız güzellerim böyle <laughs> kıskandıracak. İnanılmaz kafamda da taktım durdum. Kafamdan da atamıyorum bu ilişkiyi. Çıkamıyorum bu işin için, içerisinden. Kıskançlık enerjisi çalıştırdım evet ama kafama da çok fazlasıyla taktım bu konuyu. Ama şu andaki enerjimde bu konuyla ilgili ne yapmam gerekiyor diye <clears throat> düşünüyor. Oluruna bırakmış ama aranızda bir çekim olduğundan bahseder. Size doğru gelmek istiyorum. Sana doğru bunları bırakıp sana doğru gelmek istiyorum. Evet, sorun sende değildi, bendeydi. Bunu fark ettim ama sen de beni bu kadar kıskandırmasaydın. Sana bunu belli etmedim ama çok kıskandım. Ne yaptınız güzellerim siz? <laughs> Çok fazla şey, e, kıskançlık enerjisi çalıştırmış ama size doğru gelmeyi de düşündüğünü söylüyor. Bunu gizliyor sizden ve çok fazla kıskandığından bahsediyor. Takıntı haline getirmiş bu ilişkiyi. Her ne kadar ayrılsanız da size doğru gelmeye gelmeyi sizden gizliyor. Evet canlarım, şimdilik bu kadar. Beğenip abone olup takip etmeyi unutmayın. Çünkü e, YouTube'un bir algoritması var. Tekrardan e, bunu es geçtiğinizde karşınıza çıkmayabilir. O yüzden Tarotinyum'u unutmayın ve abone olun ve tekrar tekrar biz de böyle yayın çekip videolarla destekleyelim. Karşınıza çıksın. Evet güzellerim, teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.